Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimin mutfağında köy külçesi yapıyoruz. Külçe ekmeği. Lahana yaprağının üzerine basacağız. Basıyoruz daha doğrusu. Tombik tombik külçelerimiz olacak. Hamurumuzu mayaladık. 1,5 kilo kadar un kullandık. Göz kararı maya kullandık. Yani yaş maya kullanıyorsanız yaş mayanın bir küçük yaş mayanın yarısı, kuru maya kullanıyorsanız bir tatlı kaşığı mayaya denk gelir hemen hemen. Ilık suyla hamurumuzu yoğurduk, mayalanmaya bıraktık. Bir saat kadar mayalandı. Mayalandıktan sonra tepsilerimize lahana yaprağı serdik. Lahana yaprağının üzerine tombik tombik külçe ekmeklerimizi basıyoruz. Biraz mayalanmaya bırakacağız. Mayalanma işlemi olduktan sonra önceden ısıttığımız fırında pişireceğiz. Çok güzel olacak ekmeklerimiz bu arada. Denemenizi tavsiye ederiz. Aslına bakarsanız yöresel köy ekmeği tam anlamıyla. Bizim çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, yediğimiz, büyüklerimizin yaptığı ekmeğimiz. Biz de evde bu şekilde yapıyoruz. Lahana yaprağının hem çok güzel bir kokusu oluyor. Mayalanma aşaması bittikten sonra görüşeceğiz tekrar. Külçelerimiz pişti. Çok sıcak. Göstermeye çalışacağım ama şöyle tombik tombik. Ay, çeviremiyorum. Bayağı bir sıcak bu arada. Şöyle yapalım. Bakın şöyle. Şöyle bakın, yaprağından çıkardım. Yaprağı da böyle. Çok güzel pişti bu arada. Mis gibi koku yayıldı evin içerisine. Lahana yaprağının kokusu.
Hepsine sermiş. Hı.
Ekmeğimizin güzelliği. 1,5 kilo un kullandık bu ekmeğimiz için. 3-5 top ekmeğimiz çıktı yuvarlak. Küçük küçük. Külçe diyoruz biz. Biraz tepsimizin kenarına değmiş. Şöyle yapraklarını ayıklıyoruz. Ekmeklerimizin son hali bu şekilde. Çok güzel pişti külçelerimiz. Şöyle çevireyim. Bunlar da önceki tepsimiz. Çok güzel oldular. 1,5 kilo un, bir tatlı kaşığı kuru maya kullandık. Ilık suyla yoğurduk. Biraz tuz koyduk. Göz kararı. Bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı diyelim. Yoğurduk, 2 saat mayalandırdık. Sonra küçük küçük hamurlar aldık tepsiye. Lahana yaprağının üzerine bastık. 20 dakika tepsi mayası beklettik. 20 dakikanın sonunda fırınımızı ön ısıtmaya alıp pişirdik. Alt üst düzgün bir şekilde kızarana kadar. Bizim ekmeğimiz bu şekilde. Köy ekmeğimiz. Külçe diyoruz. Çok güzel oluyor. İçi de gayet pişkin. Hamurumuz orta yumuşaklıkta oluyor. Ne çok yumuşak ne çok sert. Hamuru gayet güzel yoğurmak gerekiyor bu güzel ekmekleri elde edebilmek için. Denemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.